Bunun kuşu onunla eşleşiyor ya.
Şaka gibi ya.
Hı? Beyaz sarılardan gelme.
Hı.
Şu sarının yavru kardeşi.
O dişi çok iyi.
Beyaz dişi değil mi?
Bir de şu kuş çok iyi.
Hangisi?
Sarının ortasındaki çikolata şu.
Onların, ya, onların yavruları büyüyor.
Bu soyları kaybetmemen lazım ya.
Yok kaybeder miyiz onlar?
Ense neyle eş?
Ense ense de eş.
Sen taklacı bıraktın mı dışarıda?
Ha.
Maşallah.
Bunun yavruları onlar.
Bu dişinin mi? Çok güzel.
Hmm, bu dişi de şu topal erkeği.
<clears throat> Çok iyi.
Çift o da var ya yavru.
He?
Çift da var yavru.
Tepeliyle mi eş ense?
Evet.
Ufuk tutar diyor, bu kuşların hepsini ben verdim diyor. He?
He?
Ufuk tutar hepsini ben verdim diyor bunların diyor.
Ufuk tutar kim ya?
Ufuk tutar kim?
Yalçın abim verdi ya.
He. Onun kuşu var mı burada?
Kimi?
Ufuk abinin.
Ufuk mu? Ha şu ha, mavi, mavi tatlıcı var.
Şu arkadaki mavi taklacı onun değil mi? Şu onun, onun kuşlardan.
Bir de şu Arap azman gibi olan var ya.
Evet.
O var. Yok Ufuk tutar. Yalçın'ın sayesinde işte. Kuşçuyum diye getirdim.
Zaten ne varsa Yalçın abi de var ki abi ya. Tombal'dan kuş alıyor. Yok yedi binlik soyu, mor boncuk soyu.
Edremit'i verdi o mavi ense Edremit'i var ya.
He doğru doğru.
Ha, mavi ense Edremit'i verdi işte.
Abi faydası oldu. Başka bir faydası yok.
Yani. Yani. Allah şükürler olsun.
Sarı erkek neyle eş öten? Yanındakiyle mi?
Aa, onun yavrusu.
Düz sarıyla mi eş?
Bununla iş. Nerede o? Öyle iş o ya.
Ödüyle.
Ya şu kırmızı boncuk ödü var. Ha bu. Bununla iş.
Benden taraftakiyle.
Ee, yavrusu sarı kafa kuyruk.
Maşallah.
Oradaki beyaz yavrusu.
Kuyruk yapısı çok iyi olmuş ama.
Bir de bu yavrusu var.
Mavi komplelerin ikisi de erkek değil mi?
He?
Ödü komplelerin ikisi de erkek.
Onlardan üç tane var.
Şu dişi, dişilik değil mi şu arkadaki?
Üç. Onlar dişi, erkeklerden üç tane var. Nerede bu ya?
Bu sarı dişi mi? Bence bunu gelen erkekle eşle başkan. Nerede sarı erkek makaslı? Onu salsana sen buraya. Sal Yalçın abinin kuşunu da sal. Gerçekler bir bir gün yüzüne çıkıyor işte. Ah geldi. Farklı erkek. Yalnız yağmur öyle bir geliyor ki.
Vallahi.
Allahu Ekber.
<laughs> Zor. Hadi bakalım.
<laughs> Dişi çok güzel. Sen buraya iyi bakıcılarla bu olayı koparman lazım.
İşte bakıcı ayarlıyoruz birader. Taklacıları bakıcı yapacağım işte. Bunları bakıcı. Bir çiftini eşleştirdim taklacılar.
Ya onlar zaten sezona girdin. Onlar bakıcı olana kadar salla gitsin. Hazır bakıcı koyalım iki takım oraya. Ah be abi.
Var işte o senin tepeliler var.
Tamam onlar bakar zaten. Bangolar bakmıyor mu?
Bangolar. Bangolar işte şu demin gösterdiğim yavruyu bir tanesini büyüttüler.
Hmm.
Tek tek büyüttüler.
Efsane erkek. Helal lan sana. Enseyi uçuracağım sonra. <laughs> Yarın mı?
Uçuyoruz kanka, sıkıntı yok.
Gerek yok, gelmez o şimdi ya.
Ya şimdi gitti mi bir saat sonra geliyor.
Biliyorum biliyorum huyunu biliyorum onun ben. Ondan diyorum ya gelmez diye.
Ama gelirken de şovunu yapıyor.
Yok biz elma başla yetinelim.
Kanki şey, şen kardeşlerim.
Evet. Ha erkek bu mu?
Ha.
E ben bu kuşu da gördüm Ufuk abi de yerde.
Yok.
O değil mi fotoğrafını çekti erkek?
Hayır. Bununla yaşıyor. Ben direkt Yalçın abiden onları direkt aldım.
Demek onu da Yalçın abinin kuşunu aldı kendini diyor. Her kuş Yalçın abiden çıkma.
Ya ne varsa Yalçın abi de var ya. Abim benim ya.
İşte bu. Birol abi anlat abi anlat. Gerçekleri anlat abi.
Anlatmayayım fazla. Gün yüzüne çıkmasın laf fazla.
<laughs> Allah Ufuk abi her şey ortaya çıktı abi. O benim bu benim hepsi Yalçın abininmiş abi. Allah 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 Allah. Gel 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 gel. Gel. Yemler de bayağı kalite abi. Geçen hafta yukarıda atıyoruz, yemler yere düşmüyor. Bak en azından görünüyor bak. Yem dediğim buğday abi bak.
Salih, Salih Bey kullanıyoruz abi.
Al abi al. Al abi.
Paraya, paraya kıyıyoruz.
E, kalite kuş kalite buğdayla oluyor abi.
Derler ya kalite tesadüf değildir diye.
Hayda. Yalnız bu videodan sonra çok küfür eder bize biliyorsun değil mi Birol abi? Alışığız gerçi bu saat.
Her, her zamanki abi ya, sıkıntı yok.
<laughs> Acaba bugün verdi mi Şahin'e?
İnşallah.
Hadi inşallah abi ya.
Allah büyük.
Şu gerdanlıyı vermesi lazım artık abi ya.
Geçen, geçen dedim gerdanlıyı verecek dedim.
Arap gerdan. Ha sen de mi aynısını dedin?
Yalçın abiyle konuşurken.
He.
Gerdanlıyı dedim vereceğim dedim. Gitti öbür gerdanlıyı vermiş.
Erkeği mi vereceğim dedi vermedi.
Ay Şa Şahin'e.
He Şahin'e bekliyorum ben. Bu kuş, bu kuş çok şanslı ama çok uzun uçtu abi ya.
Hadi inşallah.
Hadi inşallah abi. Allah büyük.
Haftayı görmez o.
<laughs>
Kurbanı görmez.
Yok ben pazartesi sabahı bekliyorum. Pazartesi sabahı mesai başlangıcında. Yağmur olmasa elli kere vermişti. Bu erkek de özel yalnız ha. Doğru eşlemelerle bu kuşlar çok ileri gider abi. Ha şu mu? Kesin gene taklacıdan çıkarmıştır.
Evet. Hep ha, o kuşu göster.
Yalçın abinin kuşları işte abi hepsi.
Yalçın.
<laughs>
Hepsi Yalçın abi ya.
Bir yumurta
Şaka yapıyorsun.
Hı.
Enişte ama çok iyi takım olmuşlar. Yumurta sürdün mü onlara?
Süper.
E sürsene biraz yumurta. Sür abi. Ufuk abi bu kadar video yeter sana abi.